Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LGS Dershanesi öğrencilerimizden Furkan'ın okul kaydı için Galatasaray Lisesi'nin önündeyiz. Evet Furkan, o gün geldi. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Hep hayallerimde vardı bu lise.
Peki Furkan, birkaç tane alternatifim vardı aslında. Kabataş erkeği de bir düşünmüştün, konuşmuştuk seninle.
Evet.
Ama en son Galatasaray Lisesi'ne karar verdin. Neden?
Galatasaray Lisesi Fransa ve Fransa'nın anlaştığı ülkelerle denkliği olduğu için ve bir de ben de Galatasaraylı olduğum için Galatasaray'ı.
Asıl gerçek o şimdi. Bırakalım Fransa denkliğini falan. Senin kalbin hep buradaydı.
Evet.
Değil mi? Hep akılda orası vardı. Bütün okulları gezdin ama en son buraya karar verdin yine. Peki LGS dershanesinde seninle çok güzel çalışmalar gerçekleştirdik ve aslında Furkan'ın denemelerinden hemen hemen birinci olacağını kestirmeye başlamıştık. Çünkü son denemelerin çok iyiydi, değil mi? Yani ilk döneme göre çok daha iyiydi.
Evet, ilk döneme göre daha iyi yapıyordum.
Peki LGS dershanesinde sana en büyük katkıyı ne sağlamıştır?
Her hafta mini ve genel denemeler oluyordu. Bu denemeler sonucunda hata ve moral denemeleri oluyordu. Burada yaptığım yanlışları anlayıp bir daha o yanlışları yapmamaya çalışıyordum.
Peki canlı derslere ne kadar katıldın?
%60-70 civarı.
Senin için o da yeterli olmuştur. Zaten izleyemediklerini de sonrasında tekrardan izleyebiliyordu. Şimdi arkadaşlar diyecekler ki ya bize LGS dershanesi reklamı yapmayın. Arkadaşlar öyle değil. Bizimle beraber çalışan ve kazanan arkadaşlarımız olunca biz de çok mutlu oluyoruz ve onlara verdiğimiz desteği birazcık göstermek istiyoruz size. Şimdi neler yapacağız?
Lise ve pansiyon için evraklar getirdim.
Alayım. Hepsi tamam mı? Hazır mı?
Evet, hepsi tamam, hazır.
Şimdi ne yapacağız?
Bu evrakları verip kaydolacağız.
Hadi inşallah. Hadi gidelim o zaman seninle beraber. Biz okul kaydına gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Beni almayabilirler velisi olmadığım için ama annesi ve kardeşleriyle içeri girecekler, imzayı atacaklar ve hayal ettikleri liseye kavuşacaklar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Kaydımızı yaptırdık galiba. Evet, yaptık. Çok mutlu görünüyorsunuz hep beraber.
Evet, çok mutluyuz.
İnşallah hayırlısı olur sizler için de.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Sizin için nasıl bir sene geçti?
Bizim için çok zorlu bir seneydi. Çok çalıştı, emek verdi, uğraştı. Ve sonunda hayallerindeki liseye kavuştu. Şu anda da kaydını gerçekleştirdik. Darısı isteyen bütün öğrencilerin başına. Ama herkese tavsiyem öncelikli olarak bir hedef belirlesinler ve o hedefleri doğrultusunda çalışsınlar. Azimlerini de hiçbir zaman kaybetmesinler.
İnşallah biz de tüm arkadaşlarımıza sana da hayırlı uğurlu olsun diyelim ve güzel bir lise hayatı dileyelim.
İnşallah.
Furkan'ı biz ofisimize davet etmek istiyoruz. Küçük de bir sürprizimiz olacak. Gidelim mi hep beraber?
Hep beraber gidelim.
Haydi bakalım, ofisimize doğru geçiyoruz.
Gel bakalım. Gördüğünüz gibi 2023 LGS birincimizi ofisimizde ağırlıyoruz. Hep beraber çok mutlu olduk. Bütün ekip arkadaşlarımla beraber Furkan'a ve tüm arkadaşlarımıza sene boyunca emek verdik ve sonunda karşılığını aldık. Furkan, neler hissediyorsun?
Şu anda çok mutluyum.
Peki lisede seni neler bekliyor sence? Yani bu senin hedefi ne? Şimdi bir hedefi gerçekleştirdik. LGS'yi kazandık. Galatasaray Lisesi'ne yerleştin. Sıradaki hedef ne?
Yani kulüplerine katılıp Fransızcamı geliştir ve okulda başarılı olmayı hedefliyorum şu anda.
İnşallah. Son olarak buradan söylemek istediğin neler var?
Aileme, Tonguç Akademi'ye, öğretmenlerime, kardeşim Zeynep'e, kardeşim Yağmur'a, herkese buradan çok teşekkür ediyorum.
Bizler de sana emek veren bütün öğretmenlerimize ve Tonguç Akademi'deki çalışan bütün hocalarımıza, personellerimize teşekkür ediyoruz ve seni alkışlarla yeni lisene uğurluyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sizlere de hangi liseye gidiyorsanız gidin, lise hayatınızda başarılar diliyoruz ve üniversite yolunda adım adım hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.